Arkadaşlar, Eğlence Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Andaç. Bugün Minecraft olmayan eşyaları yapacağım. Şimdi başlayalım. Eşya yapmacı diyelim. Bildiklerimi yapacağım arkadaşlar. Eşya yapmaca. Fırat. Eşya yapacağım. İlk malzememiz arkadaşlar bilgisayar. Bize lazım olanlar Iron Block. Iron Block, bir tane resim, bir tane resim. Nerede o? Bir tane Mer neyse, bir tane Stone Pro Kisto, bir tane de bundan arkadaşlar. Bilgisayar yapmamız çok basit arkadaşlar. Şurayı koyalım.
Sesinden hiç haz almadım. Ama merhaba diyelim. Merhaba.
Bura bizim bilgisayar masamız gördüğünüz gibi. Durun arkadaşlar. Şuraya şuraya tablomuzu koyun. Bu da bizim mouse'umuz. Yanlış yere koyduk. Bu da bizim mouse'umuz arkadaşlar. Bakın böyle güzel bir mouse. Bu da bizim mouse'umuz. Bu Stone Brick de bizim klavyemiz arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle bunun üstüne çıkınca.
Kafiye denk geldi diye hemen şair diyorsunuz.
Bakın arkadaşlar.
Şiir yazmak öyle kolay değil. Ben senelerini verdim.
Gördüğünüz gibi bu da bizim böyle bir bilgisayarımız oldu. Yani böyle şirket yapçı, yapmak isterseniz bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biz, yani şu malzemeleri de kullanabilirsiniz şurada gördüklerinizi. Ben taşı kullandım. Eğer altında nasıl oluyor diye göstermemizi istiyorsanız bakın. Bakın bize bir altın, bir tane de bu, bir tane de bu. Şimdi tahtayla hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi tahtayla böyle. Altından da böyle durdu arkadaşlar. Neyse biz kendi, kendi taşımızı koyalım. Neyse böyle bilgisayarımız kalsın. Buraya da bir tane koltuk yaptık mı? İşte gerçekten bir bilgisayar masası yapmış olduk. Size de göstereyim abi. Size bir koltukla göstereyim. Koltuklu kısımla. Bakın şuradan bir koltuk alalım, görürsünüz arkadaşlar.
Sola mı düştü?
Bakın buraya oturduğumuzda oluyor. Datta datta bakalım bilgisayardan ne işim var. Oh, bugün şirketten çok kötü bir işimiz var. Neyse arkadaşlar. İkinci malzememiz dolap. Şimdi benim yapmak istediğim zırh askımız olsaydı farklı bir şekilde yapaldım. Ama ben zırh askımız olsaydı yapaldım. Ama zırh askımız olmadığı için ben böyle bir şey yapıyorum. Benim sevdiğim gibi bir şey. Benim sevdiğim kısımlardan arkadaşlar bu.
Namussuz, mutsuz kahlen. Şunu sırtıma çek televizyon.
Böyle dolabımızın kapısını yapıyoruz. Dört tane boşluğu geçeceğiz zaten biz arkadaşlar. Bize gerekenler ee, böyle bir şey yap. Bir eşya çantası çerçevesi. Eşya çerçevelerimizi böyle koyuyoruz arkadaşlar.
Şevket amca, şöyle bir alalım sizi karşılıklı. Şöyle bir
Eş, bu da bir dolap olduğu için istediğini kıyafet seçeceğim arkadaşlar. Şak, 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 şak. Şimdi sabah uyanıyorsunuz. Sabah uyanıyorsunuz. Ne giyineceğim diye bakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Buraya da bir kapı koyduk mu? Buraya da bir dolabımız için bir kapı koyduk mu? Güzel bir dolabımız olmuş oluyor arkadaşlar. Kapı burada.
Vallahi şu tombiçin sırtına kaştan göz yapsam senden daha güzel olur.
Geliyorsunuz, sabah uyanıyorsunuz, buradan alıyorsunuz, şak şak.
Oğlum
Diyelim bunu giysem, bunu giysem alıyoruz. Akşam eve geldiğinizde ise yerine koyuyorsunuz arkadaşlar.
vallahi ben senden aşık mantı evini bile yapamam.
Dolap da böyle bir malzememiz arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki malzememiz masa.
Ben yüksek sosyetik bir şahsım diyorum.
Bize gerekenler bir çit.
Vampir miyim ben?
Bir de bir de
Belki şu paraları açtırdım da suratında bir hayır vardır dedim ama suratında koskocaman bir hayır varmış.
bir de bu arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Ayaklarına bakarım ters mi değil?
Buraya ikişer tane buraya koyuyoruz. Buna büyük bir iftar sofrası yapacağız. Diyelim Ramazan'da oynuyorsunuz. İftar sofrası yap iftar sofrası yapacaksınız arkadaşlar. Hemen böyle koyun. Hiç derdine uğraşmayın. Koyun bunları böyle. Büyük bir sofra yapmış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şunları da şöyle koyduk mu? Herkesin önüne güzel bir yemekler koyarsınız arkadaşlar.
Halıyı silkeler gibi silkeler attı vallahi böyle davranma bak sana kısmet gelmez sonra.
Herkesin önüne böyle şeyleri koyun arkadaşlar.
Siz daha uyuyun Turgut, uyuyun değil mi? O zaman şöyle yapalım yeter
Arkadaşlar ben burada tek koltuk yapacağım. Siz istediğiniz kadar koltuk yapın. Ben buraya tek koltuk yapacağım. Çünkü bir sürü koltuk yapsam boşuna zaman harcamış olurum. Bir tane koltuk buldum. Bu tam olacak. Koltukların yerlerini unuttum ha. Ha, koltuklar da burada. Buraya da şeyi koyalım arkadaşlar. Tek bir tane. Buraya da bir tane koyalım. Yanlarına ise süsleme yapmak için tabela koyabilirsiniz. Diyelim kimin oturacağını yazabilirsiniz. Diyelim benim ismim Arda olduğu için Arda yazıyorum arkadaşlar. Böyle iki tarafa da Arda yazar. Ya kimin oturacağını yazarsanız olur. Bakın Arda adım arkadaşlar. Çok güzel bir koltuk oldu. Buraya girin. Şimdi etmeyeceksiniz. Etmeyin. Ramazan'dasınız. İşte ne yapacağınız size bağlı. Şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki malzememiz neydi? Unuttum ya. Bir sonraki malzememiz.
Vallahi muhteşemdi, gözümüzü alamadık senden. Bak paravanın yanında Şevket amca var. Hadi konuşun bir tanıyın birbirinizi.
Bir sonraki malzememiz. Bir sonraki malzememiz ayna. Ama tam kendinizi aynada göstermiyor arkadaşlar. Siz öylesine kendinizi süslemek için yaparsınız aynayı. He, televizyon arkadaşlar. En önemli malzemelerden biri televizyon. Büyük bir televizyon yapacağınız diyelim. Ben böyle tahtadan bir tane televizyon yapacağım arkadaşlar. Siz istediğinizden yapabilirsiniz. Ben tahtadan yapacağım. En yakın malzeme bana tahta olduğu için ben tahta yapacağım arkadaşlar. Şimdi güzel malzeme seçeyim de süre boşuna zaman harcayayım da ben yapmak istemiyorum arkadaşlar. Boşuna zaman harcamak istemiyorum. Tahtadan bir televizyon yapıyorum ben. Böyle televizyonumuzu yapıyoruz. Sonra içine ise günlerimizi koyuyoruz. Siyah gün. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben siyah yapacağım arkadaşlar. Sonuçta bu sizin televizyonunuz arkadaşlar.
Şevket amca açılsın paravan hadi.
Sonuçta bu sizin.
Yavrum, kapa oğlum, kapa kapa, nerede kapanıyorsa kapa. Ben kaju fıstığıyım deyince ben bir şey zannediyorum, üzüm çöpüymüş üzümün. Kapa yavrum.
Güzel bir televizyon yapacağız arkadaşlar.
Ama ayıp ediyorsun sen, ne var benim şu an halimde? Allah Allah, ne varmış senin halinde? Ben oturaklı, ağır başlı, kendini bilen kadınlardan hoşlanıyorum bir kere. Senin şu suratında, o kırışıklarında ben peynir rendeler de
Neyse arkadaşlar, şunu şuradan bir değerle.
Bir de çıkıp gezelim Açımda gözü var sipsinin.
Şunu da şuradan koyalım.
Ama bakın çok ayıp ediyorsunuz. Ben
Bir de bir buton koyalım arkadaşlar buraya tuş olarak. Şuraya tuş. Bu da televizyonumuzun tuşları. Gerçek bir televizyon yapacağımız için. Bu da bizim arkadaşlar televizyonumuz. Yanlarına ise nerede o müzik kutusu? Müzik kutusu lazım ya. Hı. Bu da bizim arkadaşlar hoparlörümüz. Müzik kutusu bizim hoparlörümüz olarak kullanacağımız malzeme müzik kutusu bizim.
Sen konuşma, karışma bana. Sus. Akraba değil, akbaba.
Müzik kutusu arkadaşlar. Bunu da böyle koyduk.
Olsun, ben söyledim, rahatladım.
Şuradan bir yapalım arkadaşlar.
Ne
Hı. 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 Ee, bu da bizim böyle bir... Eğer televizyonumuzu çalışıyor gibi göstermek için de bize bir tablo lazım. Bize tablolar lazım arkadaşlar. Böyle tabloları koyarsak,
Kestin.
Ya arkadaşım, dükkanın önünü kapamasana Allah aşkına ya.
böyle böyle büyük tabloları koyarsak, bu tablo içine tablo yapamayacağım için.
Biz de sıradayız. Hadi git de biz de kısmetimizi arayalım artık ya.
Anam Hakan, sen de izdivaç programından gelmeye kız arıyorsan biz ne yapalım böyle?
Büyük,
Gel biz seninle beraber takılak. Gece kulüplerine falan beraber gideriz. Seninle çok güzel bir takım oluruz, ben sana söyleyeyim.
büyük bir tane olsun ha buraya.
Abicim senin çemkirdiğin kadar benim beste yapmışlığım var. Ama öyle kolay olmuyor işte.
Ha.
Hala bekar anasını satayım.
Çok büyük bu.
Ya sen niye öyle diyorsun ki bak benim de yazdığım çok güzel şiirlerim var. Sen de onları bestelersin, beraber gezeriz. Bak birini sana okuyayım. Sana mı düştü?
Okuma abi, okuma abi. Gözünü seveyim okuma. Kurban olayım okuma abi. Ben sana bir şarkı okuyayım. Belki kadınlarla nasıl konuşacağını daha iyi öğrenirsin ha.
Hadi bakalım o zaman. Hoş geldin.
Hadi bakalım abi, hoş bulduk.
O zaman Evde Beni Hakan Altun şarkılarıyla devam ediyor. Alkışlarla Hakan Altun.
Arkadaşlar şuradan da şöyle yaptık mı? Ee, arkadaşlar acele ediyorum.
Teklif ediyor
İşte arkadaşlar çalışan bir televizyon. İşte televizyonumuzda böyle çalışan gibi. Şu anda yaptığımız malzemeler bilgisayar, dolap, masa ve büyük ekran televizyon. Siz bunu küçük ekrana da sokabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim isterseniz. Video beğenmeyi ve beğenmeyi sizin elinizde. Bir sonraki videoda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.